Oh be,
Bugün evle oynuyoruz. Bu kız kardeşimin evi.
oh be, Oh be, evim çok güzel.
Biliyorsunuz Örümcek Diyarı videomda gösterdim. Ayağı acımıştı. Oh yatıyorum.
Nam, nam.
Oh be yatıyorum ya.
Atlayayım bir balkonda.
Artık gideyim.
Uçayım bari. Oba.
Artık okula gideyim değil mi? Okula götür.
Okula gideyim ben.
Onu okula götür. Elini yüzünü yıkasın.
<laughs> El yüzümü yıkamaya aşağı.
Adamın beyni durdu. <laughs> Lan fırında mı yıkıyor?
Gideyim de gideyim pro arabamı alayım ya. Çok güzel arabamda.
Oğlum çok güzel diyorsun da <laughs> biraz kötü.
Run, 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 run.
Oğlum şu an video çekiyoruz, sen farkında mısın?
<laughs> Tamam yaptım öğretmenim, ben gideyim ya. Yeni araba almaya. Nerede benim?
Kafasını duvara vurdu o kadar.
Nerede yeni?
Evet.
Nerede külüstür attığım araba ya? Nerede attığım külüstür araba? Evin çatısına çıktım delirmekten ya. Aha buraymış.
Oğlum Exo Alperen mi izliyorsun? Oh yeni arabanın hayırlı olsun. Bunun adı neydi?
Mercan Mercan. Adam gitmiş ismini çoktan Mercan Mercan.
Yeni arabam mı? Mermer Mercan.
Mercer Mercer.
Ha, Mercan Mercan. Senin şeyin mi bu araban?
Evet. Ben de buradan gideyim kayayım balkonuma. Çatısız yere.
Delirdim. Delirdim Mermer ya.
Ben buradan çıkayım ya.
Bu video kaç dakikalık olsun?
Bir beş biraz daha uzun olsun. Ah be bindim.
Arkadaşlar biraz saçma geliyor ama
Biraz bindim ama.
Göktuğ saçmalıyor.
<laughs> Tamam yeni arabam güzel. Şunu bari
Abi ya uykum geldi. Uykusu gelmiş.
Nam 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 nam.
Bak artık şapla vuruşuyor Mermer.
Artık şapla.
Abi ne vuruyorsunuz ya? Mecmer delirmiş.
Delirmiş ya. Ya niye giremiyorum ben bu camdan ya? Giremiyoruz. Ayağımıza sokalım bari. Bu giriyor. Delirmiş sayesi.
Ah, buzdolabının içindeyim. Abi.
Abi bu Mecmer delirmiş.
Ah, tamam.
Mecmer. Mecmer bir gelsene, bir elime gel. Bir elime gel Mecmer. Bir elime gel.
Abi nasıl Abi bu nasıl uyuyor?
Elime gel. Elime gel. Sen de şu kamerayı tut. Ben çek. Ben çek. Ben çek oğlum. Artık sana şapla vurma vakti geldi. Hem de öyle bir şapla. Hazır mısın? Değil mi abi? Neyse.
Abi. Delil. Ben niye uykumdan uyandırıyorsun ya? Fırlayayım bari oturan. <laughs> Geri şuraya yatayım. Piş, piş.
Dur şaktırma. Şapla vurdum. <laughs> Bir vurdun 300 metre uçtu. Arkadaşımın yüzünü göstermek istiyorsanız 1 milyon abone olalım. 1 milyon.
Beni görün. Benim şuraya.
Oğlum, tamam. Oğlum 1 milyon abone de.
Oldu 1 milyon bana. Baba göster.
Neyse sizin için gösteriyorum.
Abi. Piş, piş, piş. Yedi kilo üstüne araba vurayım. Ah, ah. Gidiyorum. Ay, çık buradan ya, benim oğlum. Ah. Yatağa da nasıl düşürdüm ya. Oh, otura otura geleyim. Atayım şöyle. Oh, Oh be Oh be gitmiş yerine.
Allah. Telefon düştü.
Ben de gireyim yatayım. Piş. Ha, gitmemiş gitmemiş. Anam.
Göktuğ.
Geldim.
Şey, hep mecmere vuruyoruz. Sana da şapla vuracağız ha.
Mecmer at. Attı mecmer. Mecmer bir de nereden attı? Nereye? Uçan mecmer yapalım.
Kanka. 5 5 30 saniye oldu. 5 dakika 30 saniye.
Ah, gideyim yeni arabamı gideyim alayım.
Göktuğ hazır mısın? Sana da şapla vuruyoruz. Şaplak şaplak.
Şaplak şaplak. Aa, ana bura merdiven bozukmuş neyse. Gideyim eski arabaya atayım. Ah, ah, ah. Yeni arabamı park edeyim.
Oğlum o yeni araba mı?
Park edeyim diyorum çöple. Tamam çöp şuraya koyalım. Şuraya park edelim.
Bu mecmer gerçekten deli.
Yeni arabama bineyim, zengin arabası arkadaşlar.
Ha şimdi de sen tut kamerayı, ben oynayayım bununla.
Ama buraya park et, tamam mı?
Tamam. Tut bakayım.
Ah, ben dur. Ulan yatak nerede? Oğlum be, yatağa çek. Heh. Oh be, yatayım azıcık. Oh. Oh, kafam rahatladı.
Ana.
Sen düzgün tutamıyorum, ver lan.
Bari gideyim zengin arabamı park edeyim ya otoparkıma.
Oğlum az önce eski araba değil miydi lan?
Yeni arabam artık bu. Run run run.
Mecber bir gelsene abisi. Bir gel. Tut şu kamerayı. Ben çek. Şimdi hazır mısın?
Ama tükür.
Ha.